Tolga?
Benim Ilgaz.
Bir şey mi oldu?
Bilmem. Onu sen söyleyeceksin.
Ne oldu?
Ayten Hanım'ı? Yani babamın kiracısını niye soktun Yekta'nın yanına?
Sen nereden öğrendin?
Amacın ne Ceylin?
Amacım gayet açık değil mi Ilgaz?
Niye ateşle oynuyorsun?
Ya içeriden biri bize bilgi versin istedim. Hiç öyle bakma. Ayrıca doğum günümde de söylemiştim ama hepiniz bana gülmüştünüz. Bu adam bize taktı, taktı. Ya kuyu cinayetini ortaya döküp bizi tehlikeye atmasından tut da Parla'nın Serdar'ı öldürmesini falan tezgahladı ya. Ayrıca biz şu an bu durumdaysak onun yüzünden. Bu adam durmadı, durmayacak.
Sen de şimdi intikam alacaksın öyle mi? Bunu da çaycı Ayten'i kullanarak mı sağlayacaksın?
Hayır, Ömer'i kullanacağım. Üstümü değiştireyim de çıkalım.
Sarkıyor mu Ömer sana?
Efendim?
Ömer sana sarkıyor mu?
Bilmem.
Yardım almayacaksın ondan.
Neden?
İstemiyorum.
Sen beni mi kıskanıyorsun?
O oğlanla temas etmeyeceksin. Tehlikeli bir tip o.
Kime tehlikeli?
Ceylin. Konu kapandı. Temas etmeyeceksin o oğlanla, herhangi bir muhabbetin varsa da kesip atacaksın. Derhal.
Ha, sen bayağı takılmışsın Ömer'e. Hoşuma gitti. Daha önce seni hiç böyle görmemiştim.
Söz ver bana.
Söz veremem. Bilemiyorum.
İkimiz aynı anda geldi. Kimden?
Bakıyorum.
Kim?
Rıdvan'ın ailesi naaşını teslim almış. Yarın defnedilecekmiş.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Daha iyi misin?
Biliyorum acın çok büyük. Hepimiz kahrolduk. Hiçbirimiz hiçbir şey söküp alamaz içinden bu acıyı. Ama sana söz veriyorum. Rıdvan'ı bizden alan adamı bulacağız. Ve onu ellerimle adalete teslim edeceğim. Rıdvan'ı geri getirmez ki bu savcım diyorsun içinden, haklısın. Getirmez. Evet ama en azından adaleti sağlayıp içindeki ateşe bir nebze olsun su serpebilirim. Çok büyük bir operasyon yaptık. Bu Rıdvan'ın infaz emrini veren adam elimizde. İtiraf yok henüz. Ama ispatlayacağım. İnfaz eden de Kesik diye biri.
Şeker koyayım ister misin çayına?
Çok az kaldı. O kesiği de bulacağım. Bulaşan, sebep olan kim varsa hepsini gözlerinin önünden geçirip o parmaklıkların ardına tıktıracağım. Sana söz veriyorum Özge. Herkes cezasını çekecek. Adalet yerini bulacak.
Hiç iyi görmedim Özge'yi.
Normal. Düşünsene. Hayat kurmak istediğin adam artık yok.
Bir geri dönüşü de yok. Ben bir gidip Pars'a bakacağım. Operasyon yaptık. Hiçbir soru yok. Ne yaptınız? Kesiği buldunuz mu? Hiç. İstifa etmiş, haberin var mı?
Biliyorum, Derya söyledi.
Resmen sessizliğe gömüldü. Hiç hoşuma gitmiyor.
Gitmeden önce ara istersen. Ay Derya aramış, telefonu kapalıymış. Bir de evde değilmiş zaten.
Sabah konuştuk en son. Bu operasyonu haber verdim. Ondan sonra defalarca aradım ama yok. Telefonu kapalı.
Standart çorbalar yapmayı seviyorum. Standart bildiğimiz çok lezzetli kendinden çorbalarımız var.
Alo.
Derya Savcım, Pars'tan haber var mı?
Yok. İnsanı delirtmek moduna geçti. Gerçekten delireceğim.
Allah Allah. Neyse, yarın cenazeye geldiğinde öğreniriz ne olduğunu.
Hemen buzdolabındaki
Ben de öyle düşünüyorum Ilgaz.
Tamam, bir haber alırsan bize de haber ver. İyi akşamlar.
Olur, sağ ol.
Ilgaz bir HTS kaydına mı baktırsan?
Olur mu öyle şey koskoca başsavcı? Sebepsiz, izinsiz. Olmaz öyle şey.
Ay, tamam canım. Benimki bir öneriydi sadece.
O zaman ben bir emniyete geçeyim. Şu kesikle ilgili bir aşama kaydetmiş miyiz onu anlarım. Seni de bırakayım istersin. Yarın getiririm sana sabah arabayı.
Bırakma isterim. Anne öyle hemen anlamlı anlamlı bakıyorsun ya. Emniyetten eve geçmiyor musun?
Geçiyorum.
E tamam. Ben de Defne'yi görmek istiyorum. Hah. Kemerini tak kemerini. Hadi açım açım. Bir şeyler yemek istiyorum ya.
İyi nöbetler.
Savcım.
Umut var mı bir gelişme?
Olumsuz sayın savcım.
Aç mısın?
Yok, ben yedim, sağ ol.
Eren?
Girişimde.
Söyler misin ona açtı o. Gelsin soğutmasın.
Tamamdır, haber verin.
Sağ ol. Vallahi ben beklemeden yumulacağım.
Yumul yumul.
Bütün gün hiçbir şey yemedim resmen.
Turşunu da aldık.
Oo, gerçek bir kahramansın ya.
Oo, afiyet olsun canlar. Kraliçe gömülmüşsün ya.
Kraliçeler döner severler.
Vay vay.
Sen de ye soğutma.
Allah razı olsun. Şu telefon trafiğinden bir türlü sipariş vermeye fırsat bulamadım ya. Bereket versin.
Helal olsun. Bakabildiniz mi mezarlıktaki kameralara?
Helal Ceylin helal. Su iç, su, su, su. İç, insin şu lokma ya.
İyi misin?
Tamam siz devam edin. Benimle ilgilenmeyin.
Sonuç? Çıktı mı bir şey?
Vallahi abi bir ana giriş kapısında kamera var. Onun dışında herhangi bir yerde kamera yok. Senin anlayacağın herhangi bir şüpheli şahsın izine rastlayamadık.
Yeni olay mı var?
Aceleyle gömülmüş bir ceset bulduk bugün mezarlıkta. Ateşli silahla vurulmuş.
Ya bu cesedin üzerinde böyle kesik izleri var, jilet kesiği izleri var. Biz de dedik ki acaba bizim aradığımız kesik mi diye ama...
Ama?
Ama şahsın kimlik tespitini yapamadık, o mu değil mi bilmiyoruz.
Senin anlayacağın belki bizim yakıştırmamız ya da tesadüf bilmiyoruz işte yani.
İfadelerde kesikle ilgili bir şey söylememişler. Gelişme yok dedi Umut.
Sıfır.
Konuşmuyorlar.
Abi leş gibi biliyorlar ya kesiğin kim olduğunu ama konuşmuyorlar işte.
Ya kuyrukları bu kesiğe bağlı ya da bir şekilde kesiği korumak zorundalar. Peki bu mezarlıkta bulduğumuz olay yerinde bir düğme vardı. Ondan bir şey çıktı mı, parmak izi bir şey?
Yok abi. Göksu bir şey bulsa mutlaka arardı beni.
Ilgaz hadi gidelim mi? Defne'ye söz vermiştik. Uyumadan geleceğiz diye.
Nasıl gidelim ya? Bitirseydin ya yemeğini.
Tıkandım.
E tamam kardeşim yesin öyle çıkın ya.
Haklı haklı. Ben yolda gömerim bunu. Yetişemeyiz yoksa.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abi Pars'ı gördün mü ya? Kalabalıkta ben mi fark edemedim diye düşünmeden edemiyorum ha. Alayım abi sağ olasın.
Nerede bu adam ya?
Her kişi niyetine El Fatiha.
Ne bu suratınızın hali? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Pars'la mı ilgili?
Yok, ona ulaşamıyoruz. Hiç açmamış telefonunu.
En son dün adliye civarında saat 11'de telefonu sinyal vermiş, ondan sonrası yok.
Allah Allah. Başka bir şey mi var? Ilgaz. İzin ver ben de geleyim. Kız şu an çok kötü bir durumda.
Ceylin, o kız benim kalem memurum. Farkında olmayabilir miyim? O yüzden ifadeyi buraya çağırmadım. Evine gidiyorum. Sakin sakin soracağım. Hem zaten yanılıyor da olabilirsin.
Bir dakika bir şey soracağım. Ya yanılmıyorsa?
Umuyorum yanılıyorumdur.
Tamam da ya hayat bu. Tamam bu kız birini öldürebilecek biri gibi değil. Ama ya olduysa o dakikasında ciddiye biner işler.
Evet.
İşte o zaman da bana ihtiyacı olacak bir avukata. Bak iş o raddeye gelene kadar ağzımı açmayacağım, sana söz veriyorum. Direksiyon sizde savcım.
Yani savcım bunları bana neden soruyorsunuz ben anlamadım.
Pars Başsavcı en son sen görmüşsün. Yani Derya'dan önce.
Evet, yanına gittim. Rıdvan'ı öldüreni buldunuz mu dedim.
Ne dedi?
Yani bulamadık dedi ama arıyoruz dedi. Yani böyle şeyler söyledi. Üzgündü.
Öldüren kişiyle ilgili bir bilgi, bir isim verdi mi Özge?
Hayır, belli mi ki?
Belli. Öyle ele geçirildi.
Yani keşke ölmeseydi. Cezasını çekseydi, ölmeseydi.
Özge dün adliyeden çıktıktan sonra nereye gitti?
Yani savcım adliyeden çıktıktan sonra eve geldim taksiyle. Taksiciye Beykoz dedim. Tabii o sırada üzgündüm, gergindim falan. Bir baktım farklı bir yerdeyim. Sordum niye böyle oldu diye. İşte ben karşının taksisiyim abla falan dedi. Dolandırmış yani beni bayağı. Neyse bir şekilde eve geldim. Yattım uyudum. Yani insan acıdan kaçmak için hep uyuyor. Savcım uyuyorum yani.
Karacaahmet mezarlığından geçtiniz mi Özge?
Yani bilmiyorum ki neresi orası.
Kırıldı mı sence bana?
Neden?
Sonuçta ondan şüphelendiğimi anladı bence.
Yani sen işini yaptın. Mobese'de Kesi'yi sonra da Özge'yi görmüşsün. Takip etti mi, aralarında bir şey var mı diye düşünmen gayet doğal değil mi? Gelip sordun. İşini yaptın.
Acıktın mı?
Yani.
Bir şeyler yiyelim mi baş başa? Dışarıda.
Sen bu zaman verme kısmını yanlış anladın bence.
Sabrımla duruyorum. Haksızlık etme. Bence bu artık kafası bozuldu gitti bir yerde kendini toparlıyor kısmını geçti.
Yani bilemiyorum. Neva zamanını düşün. Katili Burak öldüğünde Pars izin alıp kendini eve kapatmıştı. Bizimle görüşmedi, telefonlarımıza bakmadı. O zaman da kopup gitmişti.
Bu onun gibi değil ama. Derya çok bozuldu. Yani bozuldu da değil, bayağı üzüldü.
Tamam bir gün daha bekleyelim. Çıkar gelir. Ayrıca Derya abartmasın. Çocuğunu doğurmayacağım dediğinde nasıl hissedeceğini hiç düşünmedi ama. Çocuğun kalbi kırıldı. Onarılması için biraz zamana ihtiyacı var. Bir de Rıdvan. Rıdvan'ın ölümü.
Canım ne alaka, sen de şimdi Derya'ya yürüme. Hem bir dakika, ben 2 gün ortadan kaybolsam sen delirmez misin mesela?
Yani evet biz nişanlı değiliz. Kendimi Derya'nın yerine koyduğumda panik olması normal.
İyi de evliyiz ama. Kağıt üstünde falan deme. Sakın, sakın.
<laughs> Öyle bir şey söylemeyecektim. Hep sen neyi merak ediyorsun? Yani sen ortadan yok olsan ya da sana bir şey olsa ne hissederim diye mi merak ediyorsun? Peki. Söyleyeyim o zaman.
Hı.
Sen ortadan yok olsan büyük ihtimalle delirirdim.
Hı.
Yani sana bir şey olacağını anlasam Allah'a ne olur onu alma beni al diye yalvarırdım. Uğruna ölebilirdim anlayacağın. Oldu mu?
Ben şimdi bundan ne düşünmeliyim? Yani bir kanıya varmalı mıyım? Umutlanmalı mıyım mesela?
Bilmem, anlaşırsak umutlanabilirsin. Bak, ben çok düşündüm. Bizi birbirimizden ayıran tek şey mesleklerimiz. Senin avukat olmakla ilgili bir fikrin yok. Benim de savcılıkla ilgili. Zaten mantıken bir avukatla savcının aynı noktada durması, anlaşması dünyanın en zor şeyi. Çünkü amaçlarımız farklı. O yüzden de sürekli çatışıp didişiyoruz. Bence bunun tek bir yolu var. Adliyede gündüz, işte olduğumuz her anda benim karın olduğunu unutman gerek. Senin de kocam olduğunu unutman gerek. Yani işte ne yaşarsak yaşayalım, senin bütün kızgınlıklarını, duygularını avukat Ceylin'e yüklemen gerek. Ve bu arada takdir ya da nefret fark etmez. Ben eve geldiğimde sadece karın gibi hissetmek istiyorum.
Yani şimdi diyelim ki ben senin bir usulsüzlüğünü yakaladım. Ya da yakalayamadım ama sadece sezdim. Neyse, eve geleceğim, sarılacağız.
Aynen öyle. Mesela ben gündüz adliyede kafanı kırmak isteyeceğim ama eve gelip gece seni öpmek isteyeceğim. <laughs> Kabul edelim, ikimiz de işimize aşığız. Ya kendimizi var etme biçimimiz bu. Bu çok normal ve ayrıca çok güzel bir şey. Ama biz birbirimizin mesleğinden yonttukça akşam gelip birbirimizi bıçaklamak istiyoruz. O alanı korumaya çalışıyoruz. Artık bu yok. İş işte kalacak. Tamam? Ne diyorsun?
İdrak etmeye çalışıyorum. Sindirmeye. Aslında mantıklı. Sonuçta senin bana bir falson yok. Müvekkilin için mücadele.
Ha, işte ya. Bu ikisini ayırdığımızda şahane bir evliliğimiz olacak.
Hmm.
Ben denemeye varım.
Güzel.
Bir dakika.
Aa.
Yani sen şimdi bu dakikaya kadar kendi içinde bunu düşündün, tarttın, sindirdin falan ve bana demedin öyle mi?
Evet, içimde demledim ve öyle karar verdim.
Pardon, hesabı alabilir miyim?
Ben hala yiyordum.
Hadi bakalım hanımım. Kalk, kalk hazırlan.
Hanımım mı?
Hanımım. Ben sana soracağım. Öyle tatlı tatlı gülümsemeler falan, böyle benim meyletmenin, bekletmenin hesabını soracağım.
Veremeyeceğimiz hesap yok çok şükür.
İnce ince soracağım. Neyse. Bir dakika. Bir daha gitme. Bu eve son dönüşün olsun.
Olsun.
Özlemiş misin evini? Özlemiş misin, özlememiş misin? Hı?
Evi özledim mi bilmiyorum.
Hı?
Ama seninle uyumayı özledim.
Ben de. Bir de sabah uyandığında o sevimsiz suratını görmeyi.
Hayır ya. <laughs> Bir kere ben hiç sevimsiz uyanmıyorum. Gayet güler yüzlü oluyorum.
Hı.
Tamam, bazen sevimsiz uyanıyorum ama sen gelip beni öptüğünde bütün bulutlar dağılıyor. O zaman da sevimli oluyorum.
Ben seni her halde çok seviyorum.
Bir dakika.
Ne oldu?
O kolyeyle yüzük takılacak yalnız. E nerede bunlar? Eminim ben buraya koyduğuma. Nasıl geldi bunlar buraya acaba?
Elim biraz uzundur. Yanımda olsun istemiştim. O yüzden belki bir ara almış olabilir.
Bunu da mı avukat Ceylin Hanım'ın hesabına yazacağız?
Bundan sonra bütün kötülükleri avukat Ceylin'e yazıyoruz.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.